Kerteriz, Kerteriz, geleni geçeni Kerteriz.
Ben Deniz İlkin Müskent ve partnerim Süleyman Deniz burada. Kerteriz Podcast'in yeni bölümü başladı. Hoş geldiniz efendim. Şey olur ya, efsane televizyon programları.
Yazın bitmeyen, bitirilmeye kıyılamayan televizyon dizileri vardır.
Tabii.
Böyle kış sezonu biter ama ziyan olmasın diye bütün seti abi yazlığa götürürler ve yazlıkta çekmeye devam ederler.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Şu an onu hissediyoruz değil mi?
Şu an onu hissediyorum.
Ayakta terlik şıpıdak.
<laughs> O mutfağın kapısındaki kahverengi ve cam vitreyi görünce direkt ben zaten
<laughs> Burası çok yazlık ev ya.
direkt bizimkilere gittim. Bizimkiler aynı ekiple, aynı yönetmenle, aynı senaristle yazlıkçılar yaptılar sonra. Onu hatırlar mısın?
O tutmadı işte.
Ya evet, öbür kadar efsane
Görece bizimkiler kadar tutmuş olsa zaten.
şey oldu zaten, meraklısına diye yapıldı.
Tabii tabii. Bu da niş bir <laughs> gurme bir bizimkiler <laughs> fan içeriğidir.
Bizimkiler tabii. Tabii. O şeyde Ören'de, Balıkesir Ören'de çekmişlerdi.
Öğrendi.
İzledin mi hiç yazlıkçıları?
Yazlıkçıları izlemedim.
Yazlıkçılar da gerçekten çok severiz.
Benim kendileriyle birebir tanışıklığım olmadığı için senin gibi öyle bir hayran boyutum yoktu.
Aa evet, evet hatırlıyorsun. Evet.
Hatırlıyoruz kardeşim.
Abi şöyle, biz 2-2,5 sene Bizimkiler dizisinin çekildiği apartmanın dibindeki apartmanda yaşadık.
<laughs> Komşusuydum ben onların.
Bizim ikinci evimizdi orası, ikinci kiralık evimizdi.
Benim bina kapım ünlü.
Evet, katil. <laughs>
<laughs> Benim binamın kapısı 17 sezon Türk televizyonlarında oynadı.
Cafer Thomas mı? Biz ilk 3-4 sezonunu sanırım.
Canlı tanık oldum.
Evet, evet. Tanık olduk. Cafer katil.
Ben Cafer deyince aklıma benim şey gelmiyor abi.
Cemil.
Bizimkiler gelmiyor.
Aa, niye?
Bir tane aşırı bir YouTube videosu var. Videosu. Bir tane aşırı viral olan YouTube videosu vardı, hatırlar mısın?
Benim adım Cafer.
Evet. <laughs> Boyum 1.10.
<laughs> Dayak yemeyi severim.
<laughs> Severim.
<laughs> Evet ya, bunu bizim akranlardan bilmeyen varsa döveriz sanırım yani şu anda o sinirle.
Muhteşemdi ya. Yoktur o herhalde. Yoktur herhalde.
<laughs> Azıcık versin. Valla renkliydi. Setin içinde büyüdüm <laughs> diye diyormuşum.
<laughs> Ünlü sayılırım. <laughs> Kızları böyle mi tavlıyorsun?
<laughs> Yok ya, hayır.
<laughs> Ben de ünlü sayılırım. Set ortamlarında büyüdüm.
Tamamen kirada oturuyorduk oğlum. <laughs>
<laughs> Fark etmez kardeşim.
Ama bir sabah yakaladı katil beni.
Hı.
Daha doğrusu yakalamış, ben çok hatırlamıyorum ama bana bir adet çokonat. Muhtemelen sette yemekten sonra verdiler. Ağızları tatlansın oyuncuların diye.
Allah Allah. O sana set.
Rahmetli de o çokonatı bana verdi. Yakışıklı gel bakayım buraya dedi.
Katil rahmetli oldu mu ya?
Oldu.
Aa.
Aykut Oray. Allah rahmet eylesin.
Yakışıklı gel bakayım dedi öyle. <laughs> Çokolatsı bana vermişti. Küçüktüm, 5 yaşında falandım. 5,5-6 yaşında falandım.
İmzalı çokonat.
Horoz tüylü. Horoz tüylü çokolat. <laughs>
Gofret kardeşim artık bundan sonra.
Gofret.
Çokonat, <laughs> çokonat boykot. Gofret.
Ha o zaman çok meşhurdu ya, doğru. Turuncu paket.
Olsun. Artık çokonat. Tadı da yok zaten bu arada da hani eski, asla eski tadı yok.
Gofret gofret.
Hani şeyden bağımsız. Boykot muhabbetinden.
Çikolatalı çokolat.
Yo, direkt çokonatın kendisi çokonat, eski çokonatla yeni çokonat arasında bence uçurum var tadı olarak.
Roman düğününde muhakkak taraflardan birisiyle birisi kavga edermiş.
Abi bir şey diyeceğim.
İlla.
Bak biri biriyle kavga ediyor mu bilmiyorum ama sayılır mı?
Ne oluyorsa artık.
Benim kuzenim Kırklareli'li biriyle evlendi.
Hmm.
Şimdi damadı şey, memleket Kırklareli olunca düğünü orada yapalım dediler ve yan köyden roman şoparlar geldi böyle davul zurna çalmaya, tamam mı?
Hayırlı olsun. Ne güzel.
Köyden böyle şey yaptılar.
Öyle demeyelim de roman bireyler geldi diyelim.
Niye şopar hakaret mi?
Bilmiyorum ama <laughs> emin olamadım şu anda.
De bilmiyorum. Hakaret amiz olarak kullanmıyorum. Bu bir grubu betimlediği için söylüyorum. Yani. Öyle bir...
Güzellemek için kullanıyorsun.
Hayır güzel. Bu arada bence güzelleme. Çünkü adamlar bir sanat icra ediyor.
Öyle.
Ben buna katılıyorum. Hani adamların ortama kattığı neşe ve eğlence anlayışı bambaşka bir seviyede.
O tartışma götürmez.
6 saat falan ağır çekim göbek atıldı abi düğünde ve efsane bir düğündü. Hani yaşım gereği bir 5-6 senedir her yaz bir fiil 3-4 tane düğüne <laughs> katılan bir insan olarak güncel düğün piyasasındaki eğlence şeyini, reytini verebilecek yetkinlikteyim. Ve çok başarılı tepeye oynayanlardan bir tanesiydi. Ve bu düğünde romanlar geldikten sonra iki kişi şakalaşırken kan aktı.
Çok ilginç. Kim bilir nasıl yaptılar.
Üçüncü kişinin kan aktı hem de.
<laughs> Allah Allah. Şakalaşmayı hangi surette yapıyorlar?
Evet, biri diğerinden kaçarken kapının ağzında damadın dayısına mı ne çarptı? Çenesi, adam yere düştü, kapaklandı böyle bayağı bir yüzüne bir şey oldu.
Patladı.
Bayağı patladı ve gömlek kıpkırmızıydı yani adam. <laughs> Ve bir roman düğününde kavga çıkar dediğin an aklıma bu geldi.
Kavga. Ama
Roman düğünü değil ama romanların olduğu bir düğün ve ben bunu yaşadım.
romanlar. Evet. İşte. Dedim oğlum. <laughs> Dedim oğlum çıkıyor.
<laughs> Biz biliyoruz oğlum bu işi.
Dedik oğlum.
<laughs> Ben dedim abi.
Şey var ya, adam her şeyi biliyor.
Adam her şeyi biliyor abi. <laughs> Her şeyi edit.
Her şeyi. <laughs> Bu arada sen <laughs> de o adam değil mi?
Ve bu arada bir bok bilmeyen bir adam. Hiçbir bok bilmeyen bir adam.
Neyse. Şöyle acayip bir nefret suçuymuş bu arada, öyle hissettim.
Şopar mı?
TDK'dan
Neymiş açıklaması?
kusmuk en kuvvetli anlamlarından bir tanesi. Yani roman şoparı derken aslında anladın mı ne demek istemiş oluyoruz?
Aha. Şopar hakaret mi?
Tabii. Mesela ıstakozun da bir türü.
Aynı zamanda.
Abi hakaret sayılan sayılmayan ki <laughs> Yargıtay 33. Hukuk Dairesi vardır ya öyle listeler.
Şopar. Evet, listeler.
Bayılırım onlara abi hani.
Yavşak falan <laughs> yazıyor altta 4 numarada.
<laughs> Tabii tabii ya sahi şu. Oğlum bağlamında göre değerlendirmen lazım o kelimeyle.
Bit yavrusu demek istedim belki ben.
Hani ya gerçekten bit yavrusu olarak kastedilmiş bir yerde saymamıştır bir kararda istisnai olarak. Adam onu alıyor, yavşak hakaret demek değildir. Yargıtay'ın bilmem ne kararı var. Ama bu şekilde çok kullanım var böyle. O karar şey listeleri yanlış yani.
E tabi bağlamı mı? Bağlamı mı?
Çünkü bağlamına göre biliyorsun ki tuvalet terliği bile hakaret sayılabiliyor ya.
Tabii. Ama şoparda bir ürün.
Aynı zamanda ürün ama hani bir yandan sen sisteme tuvalet terliği satış için koydum dediğinde bu hakaret değil.
Çirkin.
Terliğe hakaret edemezsin zaten.
Ama o anlamda dalyaran da bir hakaret unsuru olmadı.
İşte yerinde abi zaten yerinde edilmiş küfür küfür değildir.
Noktalama işaretidir diyenlerden misin?
Tabii. <laughs> Ben oradayım. Burada pek kullanmıyoruz küfür ama geçen
Evet, 1990 yılların şakalarına geçiyoruz şu an. <laughs>
<laughs> bizimkilerle açtım programı.
Bizimkiler <laughs> 90'lar diyoruz bugün de biraz.
Evet.
<laughs>
Geçen program bir arkadaşıma dinletiyordum. Rica ettim dinlemesini, beraber dinleyelim dedi.
Ne güzel fanteziler. Yatakta mıydınız o anda?
Abi yok abi bayağı arabada trafikteydik, yapacak hiçbir şey bulamadık.
Pardon. Pardon.
Maç çıkışı.
<laughs>
<laughs> El alemi dinleyeceğiz sizi dinleyelim tık atsın dedi.
Ne güzel. Sağ ol. Ne diyor?
Götü sansürlemeyip başka böyle bir boktan bir şey, boktanı falan sansürlemiş. Hani abi cidden birini sansürle birini sansürlemediniz siz dedim ve arka arkaya bunlar.
Ha, olabilir.
Dedim karşı ilkim yapıyor konuyu.
Ben bir şeyi sansürledim. Onu da söylemeyeyim çünkü yine <laughs> sansürleyeceğim zaten.
Sansürledim çünkü.
<laughs>
<laughs> Şey değil mi? Gerizekalılık da başka bir şey.
Başka bir şey.
Arkadaşlar 4. bölümün 58. dakikasında şu kelimeyi sansürledim.
Sansürlediğim kelimeyi söylüyorum.
Gerçek dinleyicilerimiz bu sansürlenen kelimeyi öğrenecekler falan. Eğer 11. bölüme kadar bizi hala dinliyorsanız bir fair olarak size bunu öğreteceğiz, şey yapacağız, açıklayacağız.
Hediye olarak bunu size sunuyoruz. Göt vereni sansürledik değil mi şimdi? <laughs> Yok, AQ'yu sansürlüyorum. Cinsiyetçi olanı.
AQ tamam. Cinsiyet küfür etmiyor muyuz kanalda? Ben bunu 10. bölümde öğreniyorum.
Yani orospu çocuk.
<laughs>
<laughs> 13. bölüm çekiyor şu anda.
13. bölümünü çekiyoruz.
<laughs>
10 atmadık mı oğlum biz?
12 yaptık oğlum.
12 mi attık ya? Oğlum biz bayağı çekmişiz.
Adam. Sen uyumuşsun arada 2 saat.
<laughs> Ama bu ay çok böyle kesinti yaptık ya.
<coughs> Kaçırdın.
Ben şeyi kaçırdım saymayı. Bir de bölümleri ben yüklüyorum. Bir şeyleri ben yazıyorum yani araları.
Evet, uçtun.
<laughs>
Olsun. O anı bölüşüyoruz.
Neyse iyi iyi. Kardeşim sayma. Bereketi kaçar.
Aynen öyle. Göt vereni sansürlüyoruz.
<laughs> Tamam. Göt veren niye sansürlüyoruz?
Amca, orospu çocuğunu sansürlüyorum.
Göt veren cinsiyetçi değil ki.
Kanka
Genderless bir küfür. Herkes göt verebilir. Genital bölgesine <laughs> Şey değil mi?
bak şu 2 dakika full dıtla geçecek biliyorsun değil mi?
Dıt var mı? Dıt yok abi. Dıt peki. Dıt genderless.
Dıt genderless.
<laughs>
Tabii tabii öyle konuşuyor ama konuşulan hiçbir şey yok ortada aslında.
Bence çok başarılı bir sekans bu.
Deprem bölümünde köpekli bir aile taşındı bizim alta demiştim, genç.
Köpek vardı. Evet. Evet hatırlıyorum. Sonra köpekleri bırakıp gitmişlerdi.
4 tane köpekli. Evet, o köpekler o akşam çok ağladılar.
Evet. Siz de deprem mi oluyor diye korktunuz.
<laughs> Yok.
Sonra deprem olmadı ve sonra oldu.
Evet.
Falan böyle.
Sonra bu işte nitekim ez cümle araba kurtarma köpeği eğitmeni iki tane çift taşınmıştı. Çok şükür işte büyük deprem olursa çok şükür aşağıda köpekler var diye böyle millet şakayla karışık apartman ahalisi acayip mutluydu.
Hı hı.
Şimdi nitekim bu çift arkadaşlar evde olmama zamanlarını yaz mevsiminde gelmesiyle birlikte arttırınca bu hayvanlar fazla ağlamaya başladılar. Kapının girişinden dışarıya koku yaydıklarına dair bir apartman <laughs> anladık konu nereye gittiğini.
Aa.
<laughs> Bir
Öfkeli kalabalık toplanmaya başladı apartmanda.
bizim apartmanda bu köpeklere karşı ilk
Şeyler geldi mi? Elinde yabalı böyle köylüler geldi mi? Biz bu köpekleri istemiyoruz.
yok gelecekler var.
Cadıları yakacağız.
<laughs> Çok.
<laughs>
İlk sevgi, ilk sempatiklik bizim apartman ailesi tarafından dağıtılmaya başladı.
Tamam.
Akşam kapı çaldı. Apartman görevlisi elinde bir kağıt kalemle babam karşısına dikildi.
İmza topluyor.
Evet. <laughs> Biz dedi bu aileyi evden attırmak istiyoruz. <laughs>
Köpekleri de değil ama değil mi? Aileyi attırmak istiyor direkt.
Abi, <laughs> abi apartman şu anda o dört köpeğe acayip bilenmiş durumda. <laughs> Ve şu anda çocukların, çocukcağızların, bizler de küçükler ha, böyle atılmaları için imza topluyorlar.
Yaşlandık belki.
Babam da bu ara ilk taşındıklarında bayağı mutlu olmuştu. Gidip sohbet de ettik yani böyle. Geldiklerinde iyi deprem olursa sizin köpeklere kaldık artık diye şaka da yapmıştı babam. Şey derken duydum babamı. İnşallah uygun sayıya ulaşırsınız. <laughs>
Sizi desteklemiyorum.
Babam sonra geldi kapıdan. Dedim ne yapıyorsun dedim.
Ha. Hı hı.
Ya dedi çok sıkıntı oluyormuş apartmanda. <laughs>
Oy verdin mi baba?
Ha?
İmza aldın mı baba?
Babam imzaladı galiba abi. <laughs>
Hayda.
Dedim şu anda dedim hepinizin evcil hayvan düşmanı olarak tanımlandığınızı biliyorsunuz değil mi dedim ikisinin arasında.
Şu an var ya sizi de modada yürüyemez hale getiririm var ya bu binayı.
Tabii tabii. Oğlum şu anda o çift bütün apartmana sövüyor. Çok net yani. Şu anda kulaklarınız çınlıyor hepinizin.
Her an Twitter'da linç yiyebilir apartmanınız biliyorsun değil mi?
Abi bir de şimdi senle ben bölgesel olarak da görece hayvanların sevildiği, kollandığı ve beslendiği ilçelerde yaşıyoruz ya.
<laughs> Tabii. Tabii tabii. Aha.
Biz net Twitter'dayız bir hafta sonra. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
15 imza toplandı çünkü çok hızlı.
Babanı babanı çok seviyorum ama ben linçleyen tarafta olurum.
<laughs>
<laughs> Hiç acımam kusura bakmayın kardeşim.
Abi baktım kapının önünde kısır pısır pısır. Ha doğru haklısınız falan diyor. Lan dedim hikaye önce de.
Ama utanıyor evin içinde annenden utanıyor değil mi böyle?
Yok yok böyle küçük sesle konuşuyor.
<laughs> Evde manitaya şey böyle köpek seviyorum diye hava yapıyor ama çıkarttım bunları da ya.
İşte anneme de sordum. Anne dedim sen ne düşünüyorsun dedim. Çok havlıyorlar ya dedi.
<laughs> O zaman annen kesin babanı doldurdu.
<laughs> Şuna geleceğim. Türk insanı çok hızlı bir şekilde fikir değiştiriyor ve iki yüzlü olma konusunda hızlı refleks gösteren bir toplum.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Fikri yok oğlum Türk insanının. O esnada tepkisi var.
Çok ilginç. Ha. <laughs>
<laughs> Herhangi bir fikri yok çoğu konuda. Düşünmüyor. Reaksiyon veriyor. Ya Türkiye koca bir YouTube reaksiyon yayınından ibaret aslında. Yani bir şeyler oluyor ve insanların ona verdikleri reaksiyonları fikir olarak alıp ona göre bir hayat inşa ediyoruz biz de gelecekte.
Evet, sonra. Geri yansıtıyor. Her şeyi aynalıyoruz biz. Bizim şahsi fikirlerimiz yok sanırım.
Tabii tabii. Aynı insan ya şey vardır ya, sokak röportajlarında çok yaparlar. Bir siyasetçinin bir sözünü söylerler. Sonra aa bunu da bu söylememiş başkası söylemiş derler. Adamın o esnada 30 saniyedeki yorumu değişiyor hani.
Değişir hemen.
Hani tamamen nabza göre şerbet abi. Kim bir şey yapıyorsa hani kim söylemiş, kim dinliyor beni şu an, mikrofonu hangi kanaldan. <laughs> Hani direkt ona göre çark ediyor. O yüzden de bir anketörün yaptığı anketin toplum araştırmasının bir geçerliliği var bu ülkede. <laughs> O seçim anketleri falan hepsi o yüzden patlıyor.
Çünkü belki de çok coverlı bir yorumda bulundu muhtemelen telefondaki anketöre.
Abi ya tabii canım adam bakıyor. Neyse niye gizleyeyim, hangi mahallede oturuyorsa ona göre şey yapıyor. Ya bu dinlenirse ya bu duyulursa ya rezil olursam diye. Fikri yok. O esnada o nasıl reaksiyon vermesi gerekiyor sonra? En optimal ve etraftan en az ayıplanacak reaksiyonu veriyor. Fikrinin hiçbir önemi yok. O şekilde hayatına devam ediyor. İnsan, Türk insanı böyle bir insan. Türk toplumu böyle bir toplum.
Oy kabininde sanırım son derece kendini yalnız ve özgür hissediyor olabilir.
Çünkü yani keşke orada da birazcık utanması olsa.
<laughs> Henüz 35 yaşındaydı, iyi bir işi, konforlu bir ev vardı. Ancak yaşadığı hayat ona hiçbir zaman tat vermiyordu. Yıllarca düşündü, içteki boşlukla baş başa kaldı ve sonunda radikal bir karar aldı. Evini Kara Delik adını verdiği bir mağarayla değiştirdi abi. Evini bırakmış mağaraya taşınmış.
<laughs> Anılar.
Anılar. <laughs> Kara Delik diye bir yere yerleşmiş.
Evet. <laughs>
Onun bu sıra dışı hayat seçimi duyan herkesi şaşkına çeviriyor.
Bu arada özür dilerim.
Hiç şaşırmadık ama biz. Ha, konuş.
Dilerim. Özür dilerim arkadaşlar da şunu belirtmek istiyorum. Kara Delik bizim üniversitedeyken ortak YouTube kanalımızın ismi. Anılar dememizin sebebinden çirkin başka şakalar <laughs> çıkartmayın.
Ha, hiç düşünmemiştim ama. Çok tatlısın. Evlilik mantıksız bir eylem demiş.
Bence adamın inner politikası ne biliyor musun bunu yapmaktaki motivasyonu?
Nedir abi?
Mağaranın olduğu yeri imara açıp 5 katlı binadaki biri 5 yapmak.
<laughs> Yani
Net bunu kovalıyor bak ben sana diyeyim.
Min Heng Chai Güneybatı Çin'de yaşıyor.
Min Heng Çayı. Sayın Min Heng Çayı. Güneybatı içinde henüz imara açık olmayan yerlerden, öyle mağaralardan falan arsa toplayıp kelepire. <laughs> Evi satacak adam gitti. 80 metre. Ne 80 metrekare? Çin'de zaten bir tane ev 40 metrekare falan. 40 metrekare bir tane evi sattı muhtemelen.
Tabii canım.
Gitti oradan 200 dönüm mağara aldı.
Aldı. Mağara.
Tabii. En kötü ihtimalle Matrix 5'te parti verdirtir o mağarada, gene parasını çıkartır.
Kara delik.
İnziva kampı yapacakmış. Beyaz yakalara çekecekmiş.
Çağla Şikel gidiyor. <laughs> Çağla Şikel gidiyor değil mi? Gözünde bantla 8 gün kalıyor içeride.
Ancak son zamanlarda
Yani ekonomimizin dönüp dolaşıp tekrar Trump'a sistemine <laughs> geri dönmesi hakkındaki fikirlerin neler peki? Ya kafa kafaya takasa girmesi. Sahibinden mi satıyorsun abi bunu? <laughs> Sen bunu nasıl teklif ettiler? Adam evini koydu böyle, dedi bilmem kaç yuan. Yuan mı? Yuan değil mi?
Yuan.
Yuan değil mi Çin'in para birimi?
Yuan.
Yen miydi?
Yen. Evet, Yuan.
Yuan.
Kim bilir kaç yuan.
Kim bilir?
Yuan'ı evet.
Bilmem kaç yuan'a koydu, tamam mı? Sarı sitede duruyor ev, daire böyle.
Daire.
Alttan biri adam şey diyor, takas var mı?
Takas var mı?
<laughs> Neyle takas edeceğiz diye soruyor böyle.
Var abi. Neyle?
Mağara. <laughs>
<laughs> Bildiğim mağara.
Şey bekliyor mesela, araba falan bekliyor herif. Mercedes falan bir şey verir belki diye. Çin arabasından sıkıldık biz kardeşim. <laughs> Ucuz diye. Adam şey bekliyor, Alman'a binelim falan diye.
İçinde Oflu İsmail yazıyor mağaranın. <laughs> Kırmızı boyayla. Çalışmaktan çok bunalmış son zamanlarda.
Ve mağaraya mı kapatmış kendini?
Evet. Yok, hem işi bırakıyor.
Kaç yaşında bu adam?
35 yaşında. Min Hengjai.
5 sene sonra falan mağaradan çıkıp din satmaya <laughs> çalışabilir mi peki? Çalışmaktan çok sıkılıp kendini mağaraya kapatıp. <laughs> Bu bana çok bilindik bir hikaye gibi geliyor.
Yaşın valla yaşın sayısı beni de kıllandırmadı değil. 35 ile 40 arası
Tam orta yaş krizine böyle bir depresyon çevirip daha sonra böyle bir bütün bir yarımadayı önce sonra da bütün dünyayı esir alacak bir din. Dune Tanrı İmparator.
çıkıp geri buradan.
<laughs> Tabii.
Ben bir şey buldum arkadaşlar.
Kusiye Haderah diye gelecek böyle.
İlk
Lisan el gayib, lisan el gayib diye takip edecekler onu.
30 yaşından beri niye aile kurmak zorundayım ve niye hayatımın bir kısmını çalışarak geçirmek zorundayım diye düşünüyormuş. 5 yıldır bunu düşünüyormuş ve bu sene karar vermiş bu hareketi yapmaya.
Evet, çok haklı. Ya bu mağara, ya bu denklemdeki mağara faktörünü çıkartıp
Evet. Ege'de bir kasabada
Ege'de bir kasabada domates yetiştirebileceğim bir tek katlı müstakil ev koyduğun her denk şeyde çok haklı. Hani ya da Mançurya'da
<laughs> kesinlikle. Mançurya'da
gezen tavukla Mançurya tavuk yapacağım ben.
Mançurya'ya gidiyor. Bir de bak bu emlakçı ve bunun gibi, yani bunun gibi meslek gruplarında hep malı sahiplenici bir dil kullanılır.
Metrobüse 5 dakika. <laughs> Tabii tabii, bizim evimiz çok güzel mağaram var.
Çok güzel mağaram var. Ben sana ıslama köfte vermeyeyim de, ıslama köftemi vermeyeyim de.
Esnaf ağzı üf. Ama köftem sana gelmez.
Ah, Allah kahretsin ya.
Benim işte orman kebabım sana gelmez. O dünden kalma sebzelerle ben onu şey yaptım.
Kalmaz. Çalışmaz.
Ben sana tavuk but vereyim.
Butumdan vereyim.
Butumdan vereyim.
Böyle bir sahiplenme vardır.
<laughs> Orada aşçı gidip kesiyor butundan böyle götünden.
<laughs> Dur. Çin olabilir. <laughs>
Şimdi her şey olabilir bu arada. İçeride çocuklar var böyle, çocuk butları falan kesiyor olabilirler içinde.
Herkeste ADHD var.
Var canım. Şu an zaten var bu arada.
Bence hepiniz götünüze atıyorsunuz. Evet.
Hayır şöyle var. Şu an şöyle.
Orospu izlemiyorsunuz da.
<laughs> Ben karşımdaki insana saygı göstermeyen bir şerefsizim ve sana odaklanmıyorum demek yerine ADHD'm var diyorum. Hayır abi. Şöyle. Sosyal medya ve tükettiğimiz dijital içeriğin süresinin giderek daha kısalmasından kaynaklı olarak odak süren azalıyor. ADHD olmasa bile ADHD belirtisi göstermeye başlıyor insanlar bence.
Herkes böyle tutuk mu oluyor?
Abi ADHD epilepsi değil amına koyayım. Manyak mısın sen? Niye kafanı sallayarak burada
Yok, dikkatim dağılıyor sürekli.
eroin krizine girmiş tüm Yeşilçam oyuncusu gibi bana burada titriyorsun.
Ben de hiç yok.
Abi bilmiyorum, bende mesela şey var. Odaklanma sorunu ben yaşıyorum. ADHD mi bilmiyorum. Öyle bir şey tespitim yok benim. Bir doktordan tespit almadım abi bunun için.
Dikkat dağınıklığı tanın yok.
Çünkü ben bir hastalığım var demek için önce tanı konulması gerekiyor. Ben kendi kendime bu tanıyı konamam ama şunun çok net farkındayım.
Tabii. Tabii.
Yıllar içerisinde benim odak sürem muazzam düştü.
O doğru.
Bir veya iki günde kitap bitiren bir çocukken, yani ya hiç okumuyor değilim ama 20 sayfa okuyorum, sonra 20 sayfayı baştan okuyorum abi ne okudum ben diye.
Hiç kitap okumayı anlamadım.
Hani
Vallahi o sıkıntı hocam o.
çok kötü bir şey bu hani.
Baba.
Veya film izlerken telefonda bir şeyler izlemeye başlıyorum yanın arkada. Aynı ve bu arada şu da vardı. Biz çocukken şey pazarlandığını hatırlıyorum ben. Aynı anda birden fazla iş yapmak, multitasking çok güzel bir şey diye pazarlandı mı bize? Değil abi be. Anasını sikti benim odak dünyamın.
Yani köleler yaptılar hepimize. Ama
Yani telefonla oynarken film izleyemiyorum. Film izlerken telefonuma bakamıyorum.
biz de totalde vatandaşımızda bazı karakter bozukluklarını psikolojik rahatsızlıklara yükleme refleksi gibi.
E tabi kimse ben <laughs> demeyecek çünkü. Bu cinsiyetçi bir küfür olduğu için bunu da bipleyeceğim biliyorum.
Evet. Son haftalarda, son aylarda da ADHD'ye acayip tutulmuş durumdayız.
Bu aralar revaçta mı diyorsun?
Çok patladı ADHD. Biraz da obsesif kompulsif bir arada çok.
Bazı hastalıklar bazen öyle oluyor ya. Aynen, bir ara OKB vardı.
Biz biraz OKB'ye çok biz ergenken bende var oğlum, benim 7 sülalemde var.
Net var bende bu arada OKB de. Tabii tabii olmama ihtimali.
Olması gibi hiç yok.
Ama mesela bir insanda hem OKB hem ADHD olması
İşte azar birbirine bağlıyorsun ondan sonra.
çok tutarsız değil mi?
Kerteriz Podcast'ın bu bölümün sonuna geldik.
<laughs>
Ben Deniz İlkin Müskent ve partnerim Süleyman Deniz buradaydı. Kendinize iyi bakın.
Acıbadem'den selamlar.
Ciao. Hava çok sıcak.
Çok.
Kerteriz, geleni geçeni kerteriz. Kerteriz.